Ölürsem kabrime gelme isteme.
Oğlum!
Allah Allah. Acıyıp lütfedip sevme
Tamam mı?
Öldürmüş, yüzünden belli.
isteme.
Aslan oğlum! Vurdun değil mi?
Sevme, sevme isteme. Kimi vurmuşum?
Şaban'ı?
Şaban'ı vurmadım. Şabaniye'ye vuruldum.
Ne yaptın?
Evet. Bu bir kara sevda.
Kim bu Şabaniye?
Şaban'ın kız kardeşi.
Ne? Şaban'ın kız kardeşi mi?
Kız kardeşi mi?
Ama üvey, aynı kandan değil.
Senden utanıyorum abi. Kanlımızın kız kardeşini nasıl sevebilirsin?
Seni doğuracağıma keşke taş doğursaydım. Töreleri bilmez gibi konuşuyorsun. Ne oldu sana oğul? Efsunlandın mı yoksa?
Kıymetli anacığım. Güzel bacım. Mesele bildiğiniz gibi değil. Bu kız aynı kandan değil çünkü. Başka bir babanın sülalesinden gelmiş. Bir kara sevdadır başımda dönen. Gönül ferman dinlemiyor. Vurulmuşum bu kıza. Ama üvey abisini bulup da vurmazsam o zaman namerdim.
Önce Şaban denen o adamı vur. Kanlımızın kanı yer görmedikçe yaşamak bize haram oğlum.
Anladım. Önce Şaban'ı vurayım. Sonra Şabaniye benim olsun.
Sen yapmazsan bu işi ben temizlerim, bilmiş ol. Beni o kıza götüreceksin. Şabaniye Şaban'ın yerini mutlaka biliyordur.
Güzelim, Şabaniyem, yavrum, sen bir cevhersin, cevher! Hepimiz iyi alacak. Bundan sonra gazinomun az solisti sensin.
Az solist mi dedin, ben mi?
Evet.
Aa!
Görülmemiş reklam edeceğim. Gazinomun önü kuyruk olacak.
Gelen bir pişman, gelmeyen bin pişman. Bak Dursun abi.
Kesme sözümü. Gazinonun kapısında renkli ışıklarla koskocaman Şabaniye. Çalsın paralar. Uy Uğur anam, benim buna nasıl doğurdun bu kızı?
Ben mi? <laughs> Ama anne bileyim öyle çıkıverdi.
Uy, kurban olayım sana. İmzala bakalım şu mukaveleyi. Şirkete elli bin lira.
Hmm.
Ee, yüz bin lira. İki yüz elli bin lira.
Bir düşüneyim. Bir dakika. Anne gel hele.
<laughs> Ne var?
Bu işin sonu kötü. Kadınlık bana göre değil.
Aptal olma. Şaban olup kara topraklara girmektense Şabani olup yaşa.
Nasıl?
Aa, işi bana bırak. <laughs> Sen şarkıcı olmak istemiyor muydun? İşte fırsat. Aa.
Şaban ne olacak?
Oh, Bırak Şaban'ı! Şabaniyem benim, güzel kızım, bülbül seslim, kanaryam. Ee, Dursun Beyciğim, kızımın menajeri olarak bugünden sonra e, işi kabul ediyorum.
Allah! Cecede...
İki yüz elli bin, değil mi canım benim? Hı?
Beş yüz bin.
Kim bilir bu gidişin dönüşü olacak mı? Kim bilir bu gidişin dönüşü olacak mı? Ah nasıl yollarına bakacağım kim bilir. Ah nasıl yollarına bakacağım kim bilir. Ufkumda batan güneş bu sabah doğacak mı? Kalben ne kadar dertli olacağım kim bilir. Ufkumda batan güneş bu sabah doğacak mı? Kalben ne kadar dertli olacağım kim bilir. Kim bilir, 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 kim bilir. Aman. Oh, oh, oh.
Beklemeye tahammül gösterecek mi gönlüm? Beklemeye tahammül gösterecek mi gönlüm? Ah nasıl yollarına bakacağım kim bilir. Ah nasıl yollarına bakacağım kim bilir. Belki de başucumda arzu ettiğim ölüm hangi yakın zamanda öleceğim kim bilir. Belki de başucumda arzu ettiğim ölüm hangi yakın zamanda öleceğim kim bilir. Kim bilir, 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 kim bilir.
Nazlı! Nazlı dur!